Ama batılı politikacıların onlarla ilgisi yok. Onlar sadece Türkiye'de terörü, bölücü terörü teşvik hürriyeti sağlansın istiyorlar. Onların Türkiye için demokrasiden anladığı bu. Ama kendi memleketlerine gelince başka türlü düşünüyor. Bakın ilginç bir belge. Ünlü Amerikan gazetesi Wall Street Journal'ın Avrupa baskısının 5-6 Mayıs sayılı nüshasında Associated Press Ajansı'nın yaptığı bir anketin kamuoyu yoklamasının sonuçları açıklandı. Şöyle diyor. Bu kamuoyu yoklaması sonuçlarına göre Oklahoma'dakine, bakın ilk defa bir büyük terör eylemi oluyor Amerika'da. Amerikan kamuoyu nasıl tepki gösteriyor? Oklahoma'dakine benzer terör eylemlerinin önlenebilmesi için halk çoğunluğu haklara ve özel yaşamlara devletin gereğinde müdahale edebilmesini istiyor. Amerikan kamuoyunun %54'ü kamu güvenliğini bireylerin özgürlüğünden daha önemli görüyor. Evvela kamu güvenliği, ondan sonra bireysel özgürlük diyor. Haklara ve özel yaşama müdahale edilmesin diyenlerin oranı %20'den ibaret, 21'den ibaret. Terör eylemi planladığından kuşku duyulan, sadece kuşku duyulan yabancıları yurt dışına çıkarma hakkının devlete tanınmasını savunanların oranı ise %58. Evet. Federal Soruşturma Bürosu FBI, terör eylemi planladığından kuşku duyulan örgütlere sızma hakkı tanınsın deniyor. Bunu isteyenlerin oranı %63. Şimdi bir de Batı kamuoyuna, Batılı bize baskı yapan batılı politikacılara, hükümetlere karşılık olarak Türkiye şunu yapabilir. Birkaç örnek vermek gerekirse Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de terörü teşvik karşısında ne gibi müeyyideler getirilmişse biz de inceleyelim, aynısını alalım. Herhalde İngiltere, Fransa, Almanya Türkiye bizdekinden daha ileri bir demokrasiye, daha ileri özgürlüğe layıktır diye düşünmüyor. Onlar ne kadar kısmışsa biz de o kadar kısalım. Ben buna razıyım.